Aklındaki kişi karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Kapatın gözlerinizi şöyle bakalım. Alalım itirafları. Seni seviyorum demek neden bu kadar zor? Sensizlik sadece büyük bir acı. Birbirimizden ayrı kaldığımız her gün boşa geçen zaman misali diyor. Duygularımızı sakladığımız yeter artık, bu aşkı herkese haykırmak vaktidir. Son olarak gerçek aşk bir mucizedir ama sadece onu layığı ile yaşamayı bilene. Hadi sizden de bir cümle alalım. Sizden ona attı kendini. Eğer bana olan sevgin son bulduysa ben de bu aşkı sensiz de yaşamaya devam ederim. Evet, büyük aşk var burada.